Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun Bayro ile beraber yirmi Mayıs Cumartesi günü öne çıkan e, maçlarını çıkardık. İlk maçımız Liverpool Aston Villa, sonra Galatasaray Sivasspor, Nottingham Forest Arsenal, e, Bayern Münih Leipzig ve Athletic Bilbao Celta Vigo karşılaşmalarının öne çıkan tahminleriyle karşınızdayız. Merhaba Bayro, nasılsın?
Merhabalar Keşkoyun, herkese selamlar. Gayet iyiyim. Bu e, videomuzda da gerçekten majör liglerde, yani büyük liglerde herkesin takip edeceği e, maçları seçmeye çalıştık. Her hafta sonu olduğu gibi e, bu maçlar genelde son haftalarda olması sebebiyle güzel geçiyor. E, hedefi olan takımlar var, küme düşmemeye oynayan takımlar var. Şampiyonlar Ligi, UEFA Konferans Ligi'ne e, git, e, gitmek isteyen takımlar mücadele ediyorlar. Majör liglerde artık son birkaç hafta, e, son haftalarda bu liglerde güzel bir başarı sergiledik. E, umarım bu videomuzda da e, güzel analizler, güzel tercihler olacak. Arkadaşlarımız e, videoyu atlatmadan dinlerlerse hem maç önü kombinlerinde hem de candan e, işlerine yarayacak birçok bilgiyi arkadaşlarımıza sunacağız.
Evet arkadaşlar, beş maçı e, analiz etmiş olacağız. Bu beş maçtan e, kafanıza yatan maçları değerlendirebilirsiniz. Hepsini almak zorunda değilsiniz. Çünkü hepsini aldığınız zaman riskiniz artabilir. Yani siz de videoyu izleyin, analiz edin. E, yani ikili, üçlü, en fazla dörtlü değerlendirin bence. Ona göre ilerleyelim. Kazançlı bir hafta sonu olsun diyerekten ilk maçımız Liverpool Aston Villa arkadaşlar. Ama herkes videomuzu beğendi mi? Öncelikle onu soralım. Beğenmediyseniz hemen bir like butonuna tıklayalım. Ee, ve video analizimizin ilk maçı Liverpool maçıyla başlayabiliriz. Barrio, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Evet, Premier Lig'de çok önemli bir karşılaşma. Liverpool beşinci sırada, Aston Villa sekizinci sırada. Liverpool ilk dörde girmek istiyor Şampiyonlar Ligi'ne e, katılmak için burada e, bir puanlık bir fark var. Liverpool'un tabii bir maç fazlası var Manchester'a göre ama bu maç bir hedef maçı çünkü Aston Villa için de dediğimiz gibi onlar sekizinci sırada, E, yedi, altı hatta, e, yedi ve altıncı sıraya yükselmeleri onları Avrupa kupalarına atacaktır. E, deplasman maçlarına baktığımız zaman Aston Villa'nın genelde böyle büyük maçlarda sıkıntı çıkarabiliyorlar. Özellikle hep söylüyoruz Aston Villa maçlarında bir teknik direktör değişimi olmuştu. Unai Emery, e, eski Arsenal teknik direktörü bu sene Villarreal'de çalıştı. Sezon ortasında geldi. Bu tarz maçlarda gerçekten güzel performans sergiliyor Aston Villa. E, sonra ne aslında iki deplasman maçına baktığımız zaman kaybettiler. E, Wolverhampton ve Manchester ama o maçlarda gayet güzel oynamışlardı. Ondan önce Chelsea galibiyeti var, Everton galibiyeti var. City'ye mağlup oldular ama güzel oynamışlardı. Yani City zaten herkesi yeniyor. Tottenham galibiyeti var. Yani bu tarz maçlarda gol atmayı seven bir takım. Hücum performansı da gayet güzel. E, Aston Villa'nın e, son haftada Tottenham'ı kendisi aslında iki bir ile mağlup etmişti. O maçta bizim video maçımızda e, bize kazandırmışlardı. Liverpool'a geldiğimiz zaman e, onlar da son haftalarda gerçekten inanılmaz bir form durumuyla kendilerini bir anda e, Şampiyonlar Ligi potasında buldular. Gerçekten üst üste galibiyetler, bol gollü galibiyetler e, almaya başladılar. Sezon sonu birçok oyuncu Liverpool takımından ayrılacak ama var olan oyuncular kadro kalitesi e, gayet güzel Liverpool'un. Keyifli maç bekliyorum öncelikle. Her iki takımı da galibiyet lazım. E, güzel, keyifli bir maç olacaktır. Burada benim tercihim iki buçuk üst oldu. Karşılıklı gol varın da geleceğini düşünüyorum. Çünkü Liverpool'un kazanması gerekiyor. Aston Villa'nın da kazanması gerekiyor. Bir takım atarsa diğer takım mutlaka karşılık verecektir. Ve beraberlik her iki takımı da yaramadığı için benim burada ilk tercihim iki buçuk üst oldu. Maç e, tek bir takım üç gol atabilir mi? Belki Liverpool biraz sürpriz yapıp hani Aston Villa gol kaçırır. İşte Liverpool iki üç atar. Belki öyle bir senaryo olabileceği için de e, burada tek tercihim benim iki buçuk üst, e, ilk tercihim iki buçuk üst oldu. Onun dışında karşılıklı gol var da bu maçta e, güzel bir seçenek olarak e, arkadaşlarımıza sunabiliriz. Bu maçı mutlaka canlıdan takip etsinler. İlk yarı erken bir gol gelirse ilk yarı bir buçuk üstüne gidebilir. Onun dışında işte dakika altmış altmış beşte e, maç bir sıfır ise bir buçuk üstünü takip edebilirler. Çünkü bizim kanalımızın adı da canlı iddaa tahminleri olduğu için canlıdan da arkadaşlarımıza bu tarz önerileri ta- takip etmeler açısından yapabiliriz.
Evet, Premier Lig'de bizi gollü bir karşılaşma bekliyor arkadaşlar. İlk tavsiyemiz iki buçuk üst. Alternatif olarak da K G var tercihini tavsiye etti Varyo. Ve bir diğer karşılaşma yine şampiyonluk mücadelesi e, veren Galatasaray bu maça mutlak galibiyet parolası çıkacak. E, kazanırsa gerçekten e, çok ciddi bir avantaj elinde olacak. E, bu maçla alakalı öne çıkardan tahminler nedir Varyo?
Evet, Galatasaray genelde hücum performansıyla hani ön planda olan bir takım, büyük takım Türkiye Ligi'nde ama defansta da gerçekten çok başarılı bir performans sergiliyor. Özellikle Başakşehir ve e, son hafta oynadığı karşılaşmada güzel bir defans uyguladı, pozisyon vermedi. Son oynadığı Başakşehir ve İstanbul karşılaşmalarında İstanbul maçında tabii bir sıfırdı maç. İşte on kişi kaldı. Acaba böyle Galatasaraylar bir tedirgin oldu izlerken ama son dakika yine Icardi sahneye çıktı. Galatasaray'ı rahatlattı. E, şöyle bir durum var. Senin de Dediğim gibi şampiyonluk mücadelesi devam ediyor. Galatasaray çok avantajlı. Önümüzdeki iki maçını kazandığı takdirde Sivasspor ve e, sanırım Ankaragücü olması lazım deplasmanda. Bu iki maçı kazanması halinde Fenerbahçe maçına şampiyon çıkacak diye biliyorum. E, Sivasspor tarafına geldiğimiz zaman da onların tek hedefi e, Türkiye Kupası olacaktır. Önümüzdeki hafta içi yani Galatasaray maçından sonra Fenerbahçe ile yine İstanbul'da bir maç yapacaklar. E, Galatasaray'ın başında yaklaşık e, dört beş tane oyuncusu, ilk on bir oyuncusu Sivasspor'un ceza aldı. İşte Ulveştat var, Goutas var, Erdoğan Yeşilyurt, Mustafa Yatabare, işte Ziya Erdal e, gibi oyuncular çok önemli oyuncular Sivasspor kadrosu açısından, e, açısından baktığımız zaman e, bunların eksikliği mutlaka hissedilecektir. Sivasspor'un biraz e, Fenerbahçe maçına konsantre olacağını düşünüyorum. Çünkü e, hani bir umut belki Fenerbahçe ile finale çıkıp işte Avrupa Kupalarına gitme hedefi olabilir. E, Galatasaray açısından taraftarla buluşma maçıdır. E, güzel bir futbolda güzel bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tabii iddaa oranları açısından Galatasaray galibiyeti bize çok bir seçenek sunmuyor. E, Galatasaray'ın burada ben en az iki hatta üç gol atabileceğini düşündüğüm için burada kombineci arkadaşlarım da Galatasaray kazanır ve e, bir buçuk üstü, iki buçuk üstü iki seçeneği de kombinelerde değerlendirebilirler. E, tekrar edeyim bahis anlamında Gal- e, Galatasaray kazanır ve bir buçuk üst ve iki buçuk üst şeklinde e, maçın geçeceğini düşünüyorum. Sivasspor iki gol yediği bir senaryoda biraz daha alacaktır. Galatasaray orada üçü atabilir. Belki Sivas atar. iki buçuk üstüne gider. E, bu da güzel bir tercih olarak arkadaşlarımıza sunabiliriz. İsteyenlerse değerlendirebilirler.
Evet, burada biz Galatasaray'ı e, maçı kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar ve maçın bir buçuk üst ve bir tık e, riskli tahminimiz iki buçuk üstü e, tavsiye ettik. Size de mantıklı geliyorsa değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız şampiyonluğu gerçekten elin tersiyle iten Arsenal, e, Nottingham Forest deplasmanına gidecek. E, Nottingham Forest için önemli bir karşılaşma. Küme düşme hattını ilgilendiren bir karşılaşma. Çünkü mutlak puan ve puanları istiyor Forest. E, bu maçla alakalı sen ne düşünüyorsun Barrio?
Evet, Premier Lig'de yine çok önemli bir karşılaşma. Ee, Arsenal tabii şampiyonluk umutları çok azaldı. Çünkü önünde öyle bir Manchester City var ki yani puan puan bile olsan e, şansın olmuyor. Hatta Arsenal puan farkıyla öndeyken biz hep yayınlarda, videolarda da bahsetmeye çalıştık. Hani City geliyor, şampiyonluğu alacak diye. Arsenal çünkü yıllardır e, şampiyon olamamasından kaynaklı biraz e, stres de yaptılar. İyi bir kadrosu var ama bu maçta da çıkıp oynayacaklardır. E, geçtiğimiz hafta Brighton'a sanırım e, kaybetmişlerdi. O maçta zaten umutları bitmişti. E, kendi sahasında üç sıfırlık bir mağlubiyet aldılar. E, Forest tarafına baktığımız zaman onlar da son hafta Chelsea'yle beraber kaldılar. Çok güzel, keyifli bir maçtı. E, kendi sahasında son haftalarda bol gollü maçlar oynayabilen bir takım. Onlar küme düşme potasının biraz üstünde Nottingham Forest takımı. E, bu maçtan da en az bir puan alarak e, veya kazanmak isteyeceklerdir. Bir üst seviyeye çıkıp son hafta rahatlamak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. E, Arsenal de rahat oynayacaktır. Çok baskı olmayacaktır. E, çünkü üçüncü olma şansı yok. Muhtemelen ikinci bitirecek, e, bitireceklerdir. E, burada Arsenal tarafında tabii E, forvet ha-, e, hattında Martinelli'nin bir cezası var. Defansta William Saliba ve, e, Tomiyasu olmayacak. Zinchenko da, e, maçta oynamayacak. Arsenal açısından kritik oyuncular bunlar. Ev sahibinde de üç dört tane önemli adam yok. Ama her iki takım da son haftalardaki hücum performansı ve oynadıkları sistemden kaynaklı bu maçın da bol gollü geçeceğini düşünüyorum. E, burada tek tercihim iki buçuk üsttür. E, kombinede ilk tercihim daha doğrusu. Onun dışında karşılıklı gol varının da geleceğini düşünüyorum. Bir tık sürpriz olarak da, e, Nottingham Forest'ın iki gol atma ihtimali de var maçta. Çünkü onlar kendi sahalarında son haftalarda maçları istiyorlar. Geçtiğimiz hafta Chelsea karşısında iyilerdi, az önce söylemiştim. E, sürpriz tercihimiz Nottingham Forest bir buçuk üstü takım olarak. Onun dışında kombinelerde maç geneli iki buçuk üstü ve karşılıklı gol var da, e, kombinlerinde arkadaşlarımız değerlendir-, değerlendirebilirler.
Evet, bu maçta arkadaşlar yine gollü bir karşılaşma beklediğimiz bir maç. E, iki buçuk üstü tavsiye edeceğiz. Alternatif olarak da K G var tercihini de alabilirsiniz. Sürpriz olarak da Nottingham Forest'tan bir buçuk üst tahmini geldi. Ee, şimdi Almanya Bundesliga'ya gidiyoruz. Gerçekten e, Dana'nın kuyruğunu kopacağı bu hafta e, olabilir. E, çünkü Bayern Münih çok çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Leipzig'i ağırlayacak. E, keyifli izleyeceğim bir karşılaşma olacak. Bağırıyor. Hem de bahis vermemiz de çok iyi oldu. Bize e, şimdiden şifrelere verir misin maçla alakalı? Ne düşünüyorsun?
Evet, çok önemli bir karşılaşma. Ee, senin de dediğin gibi Bayern Münih şampiyonluk mücadelesinde ikinci sırada olan Dortmund'a kapışıyorlar. Leipzig'de ligde üçüncü sırada. E, Leipzig'in ikinci olma durumu yok ama aşağı düşme durumu var. E, beşinci olma durumu da var. Almanya'da sanırım son iki hafta kaldı. E, altmış puanla üçüncü sırada Leipzig, işte orada elli altı puan, elli dokuz puanlı takımlara belki geçilebilir. Onlar açısından da çok kritik bir karşılaşma. Bayern Münih geçtiğimiz hafta, e, Schalke karşısında ağır bir favoriydi zaten. Schalke'nin durumu ötürü. Orada da bir altı gollü galibiyet almıştı kendi sahasında. E, iç sahada genelde Bayern Münih iki gol atmayı seviyor. Bazı maçlarda tabii hani bir golde kaldı oldu. Çok fazla berabere kalmışlardı ama bu tarz büyük takımlar, e, son haftalarda, e, böyle maçlarda, e, çok hata yapmazlar. Şimdi Bayern Münih açısından baktığımız zaman, e, herhangi böyle orta sırada veya daha düşük kalibrede bir takımda oyn-, oynadığında bazen konsantrasyon kaybı yaşıyor. Şimdi son haftalarda bu tarz büyük takımla oynayacağı için biraz daha konsantre bir Şampiyonlar Ligi maçı havasında geçeceğini düşünüyorum. Leipzig'te mutlaka hücum hattıyla sıkıntı çıkarabil-, e, çıkarabilir. E, Bayern Münih kazanır. Burada iddaa yüksek bir oran açmış. Ben pek anlayamadım. Yani belki Bayern Münih eksikleri kaynaklı oran yükseltmiş olabilirler. E, burada benim şöyle sürpriz bir tercihim, yüksek oranlı bir tercihim olacak. Tek farklı bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum. E, aslında şu iki birlik bir skor var aklımda. E, burada handikap sıfır tercihini arkadaşlarımız yüksek oranlardan, e, yük-, sürpriz kombinlerde veya tekli şekilde ufak miktarlarda değerlendirebilirler. Tek farklı bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum. E, skor olarak da iki birlik bir skor var aklımda.
Evet, handikaplı e, sıfır olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bayern Münih'in bir farkla galibiyetini bekliyoruz. iki birlik bir skor tahmini de geldi. Sürpriz olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. Ve son maçımız için İspanya La Liga'ya gideceğiz. Atletik Bilbao Celta Vigo'yu ağırlayacak. Ee, bu maçla alakalı öne çıkaracağımız tahminler nedir Varyo?
Evet, bu maçta Bilbao tabii biraz daha hedefi olan bir takım. E, sekizinci sıradalar. E, bir üstünde Girona gibi orta sıralarda, e, yer alan geçmişte bir takım var. Onları geçmek isteyecektir Atletik Bilbao sıralama açısından. E, Celta Vigo'da son haftalarda formu iyice düştü. Deplasmanlarda özellikle, e, üst üste mağlubiyetler aldılar. Real Madrid, Villarreal ve Getafe üst üste yenildiler. Ondan öncesinde, e, ihtiyacı var tabii e, Celta Vigo'nun. Ondan önce deplasmanlarda puanları toplayan bir takımdı ama biraz rahatladılar. Orta sıraya yükseldiler. E, bu maçta da, e, şimdi Bilbao galibiyeti bir elli seviyesinde Türkiye'deki oranlara baktığımız zaman. Şimdi bir elliden çok yüksek bir şekilde Bilbao'ya güvenir miyiz? sekizinci sırada olan işte son haftalarda böyle, e, sağ solu belli olmayan bir takım. E, yani burada bir elliden Bilbao galibiyeti almak yerine ben burada oransal bir değerlendirme yaptım. Bilbao'nun maçı kazanacağını düşünüyorum ama çok fazla gol olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ve bir sıfır iki sıfırlık bir skor var aklımda. Burada tek tercih olarak böyle, e, Bilbao kazanır ve maçın dört buçuk altı bir yetmiş seviyelerinde bir oran açmışlar. E, çok aslında hani oranlara bakıp, e, çok hani tahmin söylemeye, e, tarzım değil ama bu maçta sanki, e, bu tahminin geleceğini düşünüyorum. Birkaç hafta önce de Madrid maçında aynı tahmini yapmıştık. Yine İspanya Ligi'nde işte Madrid kazanır ve dört buçuk altı tahminimiz vardı. Bu maçın da öyle bir maç olacağını düşündüğüm için Bilbao kazanır ve dört buçuk altı, e, arkadaşlarımız kombinlerde değerlendirebilirler.
Evet, farklı bir tercih olacak bugün yine. Ee, Bilbao'nun kazanacağını ve maçın e, dört buçuk alt biteceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Size de mantıklı geliyorsa bu bahisimizi değerlendirebilirsiniz. beş tane maçı analiz ettik. Emeklerine sağlık Barrio. Güzel bir analiz videosu oldu.
Teşekkürler. Senin de emeğine sağlık. Seçtiğimiz maçlar gerçekten, e, cumartesi günü en çok öne pla-, e, öne çıkan maçlar. Özellikle Premier Lig ve, e, Galatasaray maçı, Bayern Münih maçı da senin dediğin gibi gerçekten oturup izlenecek maçlar. E, tabii cumartesi günü Canlı Canlı Keş kanalında bir rollingimiz de olacak. O rolling'e de, e, buradaki arkadaşlarımızı davet ediyoruz. E, ben de o yayında olacağım. Orada da güzel bir şekilde diğer admin arkadaşlarımla, e, rollingimizi yapmaya çalışacağız. Onun dışında katıldaki paylaşımlarımız devam ediyor. Orada güzel bir seri yakaladık. E, kombinli tercihlerde işte dört dört gidiyoruz sanırım, bu hafta verdiğimiz dört kombine de, e, kazandı. Onun dışında kart, kornerli bahislerini de paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlarımıza. Dilerlerse katıl paketlerinden onları da inceleyebilir. E, dinleyen herkese teşekkür ederim. Bizi desteklemeyi unutmasınlar. Gerçekten, e, yoğun bir şekilde emek verip videolara, işte katıl paylaşımlarına, Telegram'daki paylaşımlara, e, basketbol tercihlerine, e, devam ediyoruz. Liglerin sonu geldi. Güzel bir şekilde ilerliyoruz hep birlikte. E, arkadaşlarımızdan bu konuda her zaman destekleri bekliyoruz. Destek olanları da buradan, e, tek tek teşekkür ediyorum.
Evet, destekleriniz çok önemli arkadaşlar bizim için. Biz e, gerçekten emek edip sizler için bunları hazırlıyoruz. Katıl paketinde de istikrarlı başarımız devam ediyor arkadaşlar. Katılmayanları e, gerçekten güzel kazançlar elde etmek için buraya davet ediyoruz. E, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.